Canlar, yastığım bile burada, hiç kaçırma yok. Vallahi biraz yaslandım burada. Sabahtan erkenden. Yastığı da kaldırmadım. Oy. Şöyle şey başladım canlar. Siz bu oyayı biliyor musunuz? Buna bunu yapsam mı? Bu çemberin hiç şansı yok idi. Çember güzel idi ama burada tel sorunum var canlar. O yüzden ben de bu oyaya layık gördüm buna. Şöyle beğeneceğim misiniz bilmiyorum. Şu kadarcığını ütüledim bakın. Şiş oyası canlar. Biliyor musunuz bunu? Şiş oyasının çok türlüsü var. Ben çok yapmışımdır kızken. Şöyle. Başka renk olsaydı şunu başka renk, mesela şu renkten, şu koyu pembeden olsaydı elimde ondan yapacaktım. Ama yoktu, ben de bu renkten yaptım. Şu çiçeğin rengindeki telden koydum. Bakın ütüsü hali böyle. Şu, şuraya ütüledim işte. Bunu canlar nasıl yaparım? Bunu şişle yaparım. Hem tığla hem şişle. Şöyle canlar, eğer elinizde büyük şiş varsa mesela e, ondan da yapabilirsiniz. Şöyle yakına getireyim. Bakın canlar, şu şekilde. E, gördüğünüz gibi bakın şişe yaptım. Şöyle yaparım. Buradan çıkarırım. Üstünü dönüyorum. Böyle çıkarırım bunları canlar. Geldim. Hoş geldin. Video çekiyorum.
Hı.
He. Ne haber ula?
İyi. Söyle bakayım.
He.
Ben ona bir ekmek al dedim francalı. O aldı pide, sucuk, pastırma, e, sosis.
Gel kendin söyle. Aferin sana.
He.
Ben seni tutuyorum.
Oh, çay da içiyor.
<laughs> E, üşüdüm, ne yapayım, sen de al. Şöyle canlar. Eğer isterseniz bunu detaylı size çekerim. Şimdi o oyamı görün diye çekerim size. Şöyle. Şurada dört tane dolgu yapayım dibinde. Yani canım sıkıldı mı? Pek zaten canım sıkılmaya kalmaydı. Bunu bitirmek istedim. Anamın çemberi diye. Şöyle canlar. Bakın zincirlerimi şişime takayım. Bu şekilde ilerliyor. Ondan sonra bu en alttaki yaptığım odacıktan çıkıp buraya takayım.
Şöyle yaptığım odadan çıkarım. Altı tane yaparım. Şöyle takarım. Büyük şiş olsa normal mesela kazak ördüğümüz büyük şiş olsaydı ondan yapardım. Erdoğan annemdeydi, kayınvalidemdi. Dün, dün akşam e, yemekleri verdim de getirdiydi anneme. Şiş yolladı bana ama o da yattığı için nesi nerede var bilmiyor ki karı ne yapsın. Ha bunu buldular. Bu olmuyor. Bunun abrası yok ya. Şurasının kapalı olması lazım. O olmadı. Onu şimdi geri yollayacağım. Ha gideceğim anneme. Olmadı. Bunlar da canlar kaç tane? Altı tane olacak. Yani bu şekilde şöyle göstereyim size. Şöyle yaparım işte, ne bileyim ben. Koyarım abrayı.
Filiz.
Hmm. He?
Abi yemeğinin suyu gidiyor yani.
Bu yemeğim buğulanacak. Bırak bırak erisin sadece diye koydum bunu, bırak.
Tamam da içinde hiç su kalmadı.
Tamam ben bakacağım lan, sen bırak.
Bak bakayım.
Geldi gene. Komutan.
Bakacağım nasıl bakacağım diye.
Sen ne pişiriyorsun?
Bir şey pişirmiyor.
Ne yiyeceğim? E bunun suyu var, yeter bu buna.
Tamam. Yeter mi?
Hı hı.
Tamam.
Siz sohbet edin, ben fasulye alayım geleyim.
Biz sohbet edelim. Evet. Sohbetimi sakarlığımın doruk noktasından anlatayım. Filiz gelene kadar ha burayı süpüreyim ben.
Ne döktün gene? Çay döktün da sen var ya sen bak ha.
Diyorum ya. Sakarlığımın doruk. Ama baş.
Ben böyle bir şey görmedim hiç. De ona ki mesela Erdoğan getir bana bir bardak su da yarısını tökecek. İlla ma tökecek bir şey, illa ma.
Heyecanlanıyorum. Hatun.
Bak ha niye yaptın ha onun içine?
He? Niye? Yıkadıyım bunları öyle köpükle. Köpüklü köpüklü.
Aa, iyi aferin sana.
He.
Canlar etimiz az da şey oldu, eridi.
Yine güzel bir yemek yapacağım. Ne, ne pişireyim sana? Ne kahvaltı yapacağım?
Vallahi aklımda şimdi bir şey yok.
E yok da yemeyeceğim. Habire mi bekleyecek? Erdoğan'ın aklına gelsin de gelsin.
Sıkıntı.
Senden uğraşamam. Sıkıntı sıkıntı.
Ha şimdi bir çay içeyim ya.
İyi o zaman haydi içeride çay içelim.
İçelim.
Haydi.
Hadi bakalım.
Haydi siz de bizden canla. Biz nereye siz oraya? Bak abla tripodu taşırım beşimi. <laughs>
Taşı tabii.
Ne diyeyim oradan taşı tabi. Aha. Ah. Hiçbir şey yiyesim yok. Bak onun da yok. Ben yediydim ama sen bir şey yemediydin Erdoğan.
Ben yerim şimdi birazdan.
Ha. Gel.
Geliyorum abi.
O kadar üşüdüm ki sıcak çay hiç yakmıyor beni. Ha bu kolumdan çok zorum var ya. Ne yapacağım ben, tövbe estağfurullah. Görünüyor da ya. <gasps> Ana o. Erdoğan gel de beraber içelim.
Tamam geliyorum abi.
Gelmez gelmez. Kandırır. O ünle orada bir iş yapar ya şimdi. Onu bitirmeden ölse gelmez. Mümkünatı yok. Orayı bitirecek.
Bir iş yapmıyorum. Bir şey alıyorum.
İşte bir şey var yani. Başka gelmez. Sağ üstten bir şey döktün gene ulan.
Evet.
Ne döktün gene?
Mutfağı silerken bir şey damladı üstüme. Çok sakarım biliyorsun. <laughs>
Gel. Abla gel. Deba da yapayım sana bir yemek de.
Ya birazdan aklıma bir şey gelir. Ondan sonra yaparız. Şu anda aklımda bir şey yok. Oy.
Erdoğan'ın yakında hacılığa yollarım bu arada. Ümre'ye gidecek kendisi.
Tek başına değil mi?
<laughs> Tek başına değil mi? Tek başına ama senden değil. Kendim gideceğim.
Hmm, beni getirmiyor.
Bir Ümre'ye gitmek bin üç yüz euroymuş uçak bileti.
Bir kişi.
Bir kişi bin üç yüz euroymuş.
Güzel.
Hmm. İyi mi?
Güzel. Uygun.
Pahalı mı?
Ha?
Pahalı mı?
Ne bileyim daha önce neydi?
Daha önce hiç gitmedim.
Ben de gitmedim.
Sen gitmedin mi?
Yok nasıl gideyim?
Ben çocuklarımdan çok istiyorum Ümre'ye gitmek. Erdoğan, ben, çocuklar. Allah'ım hayırlısıyla yakın zamanda nasip eder inşallah. Yok yaşlanmaya çok kalmak istemiyorum da. Vallahi bir Türkiye bileti bin lira. Öyle değil mi?
Yok Türkiye bileti beş yüz lira.
Erdoğan sekiz yüz dokuz yüz almadık mı biz?
Kişi başı.
E tamam.
Geçen sene kaç liraya aldım ben? sekiz yüz otuz euroya aldım bir bilet.
Yok.
Erdoğan. Nasıl yok? sekiz yüz otuz euro verdik bileti. Dördüncü ayda ben gittiğim zaman tek. Tek giderken.
Ha sen git tek giderken tamam onu o başka.
E o ne diyelim sana? Niye başka o da bilet?
Ben okul tatilinde biz hepimiz şey yaptığımda.
Ya he tamam. Yalancıyım ben.
Dur ne yapıyorsun? Açıyorsun.
Az ver bakayım abone var. Bu soranın işi. Sohbet et bakayım abi değerli abalarımızla.
E, ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Ha, ha şimdi böyle bir şey diyeyim ki.
Neredesin?
Hiçbir şey ne yiyesim ne yapayım çayı bile koydum ama.
Doğ, doydu, doğduğuna pişmansın bugün.
E,
<laughs> Yalan mı?
o anlamdayım yani. Vuracak beni vuracak. Uy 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 habire fırsız.
Ben mi seni vuracağım?
He.
Bak bakalım öyle mi görünüyor buradan?
Bu, bu korkarım ondan.
Of. Benden korkma, Allah'tan kork. Ah, ben alayım bir çay daha da geleyim. Dur bakalım Erdoğan ne konuşacak. Çok merak ediyorum.
<laughs> Ben ne konuşacağım? Ne konuşayım? Sabah kalktık, işe gittik, geldik. Araba bu, araba buz gibi. Camlarını kazıdık. Yani bir şey yok. Bugün ben işe getirdim Filiz'i. Gittim aldım.
Ne oldu şu?
Oy. Ha?
Ne oldu?
Diyorum ki bugün ben seni getirdim, geldi, gittim aldım.
Nerede?
İşte.
Ee, niye, ne oldu? Bir şey mi dedim?
He, dediler ki niye getirdin?
<laughs> La kolum ağrıyor.
Niye arıyor?
Düştüm. <laughs>
Ne diyeyim? Şimdi diyeceğim bir şey.
Ne diyeceksin Allah aşkına ben daha demeni zaten ben demen için zorlarım seni, ne diyeceksin?
He? He. E, gittim babetlerinle gene oraya. Bot giymedim, bir şey giymedim.
Botlarımı giyinemiyorum, darlanıyorum.
Ondan sonra kayıyorsun.
Geçen sene de botla kaydım aynı yerde ama bir yerim vurmadıydım.
Ya bak botlar biraz korudu seni demek ki.
Beni suçlayacak da ne yapacak haberi yok. Yapacak bir şey yok. Yiyeyim burada bir tane kurt. Yiyecek mi bu?
E sen hani yemiştin?
Ya bu böyle fazla makyaj çıkarmaz ya. Bunda ne olur kurt da. <laughs>
Çok kafam durgun bugün ya.
Ulan niye niye?
Bilmiyorum, bir şeyler yapacaktım, unuttum, aklıma gelmiyor.
Oğlum relax ol, relax. Bu dünyayı sen mi kurtaracaksın?
E, arabada kağıtları döktüm dışarı. Yok.
Bak de ki hayat güzel. Şu anda öyle düşün. Sağlıklı çocuklarım var. Güzel bir eşim var.
Hı, izi,
Evim var. Arabam var. Bir saniye bitireyim lafımı.
izin ki. Hı.
Konuşturtmaz da seni ha. Hı hı.
Yo. He.
Yaşıyoruz, nefes alıyoruz. Bir kötü kalıcı hastalığımız yok. Allah'ım de. Sana çok şükürler olsun. Allah'ım bugünümüzü aratma de. Anladın mı? Bu bacımın mekanı cennet olsun de. Allah anama sağlık versin de. Hayat çok güzeldi. Devam edeyim.
Devam edeyim.
İçerideki yaraları fazla karıştı mı?
Şey, e, ne yarası?
Hı. Ya öyle sıkıntıları yani.
E, izin kağıdını da bakmamız lazım.
Niye? İzne mi gidiyoruz gene?
Doldurun. E bugün vereyim de çıksın aradım.
Yazın iznini.
Aha.
Ona ben karışmıyorum.
Onunla işim yok diyorsun.
Ben ancak kendi işimin kendi izinlerine bakarım. Senin bölümün kendin hallet.
İşte senin iz- benimkini dolduralım, seninkini de dolduralım da verelim.
Ben benim işimi hallederim. Sen de seninkini hallet. Bana deme.
He, tamam.
Ben sana derim mi ki Erdoğan bana yardımcı ol diye. O senin işin. Dein Arbeit. Bu da mein Arbeit.
Oh.
Ha, sen de ki benim bugün gene uykum var.
Yok, uykum yok.
E ne olduysa Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Bir şey unuttum diyorum ama ne unuttum diyorum. Onu çıkaramadım ama önemli de bir şey değil ama öyle işte. Tuhaf bir, tuhaf bir durum abi.
Tuhaf durum diye. Alayım bir tane ekran resmi de. Gel abi yanıma gel. Uy kolum kolum.
Al da hadi bir yaşlı bakayım. Hı.
Sen hep yakışısın. Bak şimdi uykumuz geliyor, evet. <laughs> Ay Allah'ım da Erdoğan çok yaşayasın, güldürüyorsun beni lan.
Araları boyadılar mı?
Yo. Zeynep'in bugün uy ya bu kolum çayı tutmadı. Ula acaba mı yerine abın hissiyatları Erdoğan bir şeyleri mi koptu acaba? Ne oldu? Hapşıracak mı?
Hapşıracağım da.
Tutayım burnunu gel. <laughs> Ula bu benim gibi bulamaz. Bunu ben ağlarken bile güldürüyorum da işte. Bilmiyor bu benim kıymetimi.
Boyadılar hatun ya. O kenarları boyadılar.
Değil mi? Ya burada video çekiyoruz. Balkonda ne işin var senin?
Ya hayat devam ediyor. Genel anlamda her, her şeyden bilgi veriyoruz.
Bugünkü videomuz sohbetli bir video. Ne yapalım böyle. Çok zamanda takılmadık birbirimize. Siz istiyorsunuz ya böyle videoları. O da her zaman olmuyor işte. Erdoğan'ı bulamayalım.
Bugün bugün şeyinde değilim ya.
Erdoğan'ın bugün
Halete uğraşamayırım seninle.
<laughs> bugün takılmaya bak.
Uğraşamayırım.
Ne güzel motivasyonlu geldim ama
Geldin ama.
olmadı.
Ha bir şarkı var ya, fıs çıktı mı nedir o? Adam sandım fıs çıktı, vıttırı vızlık adamlar diye. Bugün
Biliyorum ismi neydi ama gelmedi aklıma.
bugün takılamadı. Bak bugün Zeynep'in teyzeleri erken çıkacak. Spor öğretmeni de hastaymış. Benim gibi, benim sesime bak, içime <laughs> kaçtı sanki. Ha portakalladın Ali ki de ne battım bunlar çöpe yersin işte de ayırdı.
Oo, evde yeriz.
Bak.
Yarından ibaret emin Niye atarsın ya?
E attım bunlar yapağı çöpe. E çürüdüler.
E niye çürütüyorsunuz ya?
Vallahi daha almayacağım. Bak ne.
Vitamin C ne güzel yiyin ya yiyin.
E sen ye işte sen.
Ben habraya baksan hep vitaminim ya.
Ee, bunlar hep hamur. Hamur işi.
He.
Nereye vitamin? Vitamini sen ne yiyorsun?
Ama çok zamandır da hiç lahmacun yapmadın ha.
Uş.
Yapsın mı lahmacun? Söyleyin bakayım.
İmkansız. Lahmacun orada Saadettin abi yapar ki dalından da.
<laughs> Söyleyin yapsın mı?
Ama benim lahmacunlarım çok güzel oluyor. İncecik yaparım bunları kıtır kıtır acı yanı da acılı.
Oo.
Sen evdesin ama gerçek yaparız bir gün. Bir çorba yaparım.
Sen aç ben pişiririm.
Tamam.
Ondan sonra direkt ben yerim.
E, ye, yemek için yaparım.
Doyduğumda birikirler.
Bir şey yaparım. Marul salatası limonlu. Limonlu bir marul salatası. Bir mercimek çorbası, bir de lahmacun.
Yani
Ne? Annene ne oldu? Annen yapardı, siz yerdiniz.
annem şey yapardı bir günü dedi Erdoğan dedi gel dedi. Ama lahmacunları Silex'ten al dedi ya hamur açıyordu bir yandan şey yapıyordu. Ya e, bir türlü yetiştiremiyordu hepsini. Neyse annem koy, e, veriyordu koyuyordu sileğe Silex'ten piştiğinde alıyordum yiyordum. Alıyordum yiyordum alıyordum yiyordum. Annem bir baktı tepside ilgili çoğalmıyor aynı kalıyor. Ha, ha, lahmacunu ne yapayım anne <laughs> Doydum da birikirler. Aynısında Filiz de.
Karı yetiştiremedi de ne yapsın? İki can kendi, kendiydi babamla annem, kayınvalidemle kaynatam. Dört de bunlar idi. Ettise altı. Uşak, ufak uşak yok ya. Bir de ben orada mesela yeni gelindim. Yedi. Ee, büyük eltim de vardı sekiz. Bir de Bahar vardı da. Hep çağırdı bizi. Annem çağırırdı bizi. Yoğururdu hamuru. Beraber yapardık. Sonra derdim ona sen otur anne ben yaparım diye. Ama hiçbir tane kenarda kalmazdı. Onu da sıcak yiyeceksin ama sıcak.
Annem aç, açtı mı üç dört kilodan az açmazdı.
Ama kayınvalidem lahmacun yapsın da bak şimdi Allah var. Bakalım hiç kimse onu bir yerde yedi mi? Yemez. Yiyemez. Onun sarması, lahmacunu, şeysi, börek, baklava, börek, su böreği hem de çabuk çabuk. Siz orayı toplayana kadar o tepsileri oraya dizerdi.
Bir günü misafir gelecekti.
Annem dedi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Birisi birimizden birimiz dedik ki şey anne lahmacun yapsana.
Ete bakayım Eşe.
Ya dedi nasıl yapacağım dedi. Babam da dedi hazır e, harcını hazırla. Ha orada bir tane şeye e, hani fırına getirelim. O onlar yapsınlar lahmacunları diye. Neyse e, şey yok babam dedi ki orada bir fırında lahmacun yaptırayım dedi. Annem de dedi yok dedi ben her yerin harcını sevmiyorum dedi. O zaman ben harcını yapayım dedi. Ee, şey çocuklardan biri getirsin. Neyse abim bir yandan bir e, dolaştı, ben bir yandan dolaştım. Buldum sonra bir tane e, fırıncı yapacak. Herkes kabul etmedi çünkü. Birini bulduydum. Neyse tencereyi getirdi. Annem harcı tencerede yaptı. Tencereyi getirdim. Abi dedim abi lam, e, tencereden çıktığı kadar lahmacun yap dedim. Neyse gittim. Adam yalan olmasın altmış, yetmiş, seksen tane belki yaptı. Dedi yeğenim dedi bu kadar yaptım dedi. Çok da var dedi. Ee, şey yani kalanı da yapayım mı dedi. Dedim yok dedim abi dedim. Tencereyi boşalt dedim. Lahmacunları ona koyalım dedim. Ee, şey e, tencereyi de alayım dedim. Dedi yeğenim dedi abi annen hava harcın içine ne koydu dedi. Böyle harç bugüne kadar kaç senedir lahmacun yaparım dedi. Böyle harç görmedim dedi. Hani pişir bir yandan pişirdim bir yandan da yedim dedi.
Kim dedi? Fırıncıyı mı anladın?
O e, fırıncı.
Çok güzel oluyor, çok güzel yapıyor. Yaparken de arayacağım onu. Bak bir de şey, geçen birisi yaptı internette. Annem de koyayım neydi ona bilmiyorum. Ben unuttum o nasıl harç yapay diye. Şey alırsın ya Erdoğan sen paprika biber, kırmızı etli de.
Ha, ha.
Bir de etli ebi biber. Onlardan koyup robota vuruyor kadın.
Annem.
Bir kadın.
He, annem de koyuyordu bir şeyler koyuyordu bilmiyorum ama.
Şey yapacağım, o paprikadan alırken şey yaparken.
Uzun kırmızı paprika diyor.
Uzun ama etli, etli.
Etlisini biliyorum.
He he. Onda. Benim bu.
O Charleston gibi olan, kalın olanları.
He.
Tamam.
Canına bir çift ayakkabı aldım. Göstereyim bunları size. Dur. Set takımımı da getireyim Erdoğan.
Getir tabii, set takımını da getir.
Canlar Erdoğan bana bakın ne yaptı. <laughs>
Altın yaptım ben hatuna. Yaptığımda ben ince mince yapmam. Yaptığımda kalın yaparım. Böyle.
ERDOĞAN'ın bana hediyesi canlar.
Evet.
Şöyle burasında kestiri evi koluma takacağım.
Ya dur dur dur.
Biraz uzun olsun. <laughs>
Ben keseyim senin için ya hatun ya. Dur.
Bakın şimdi bu ne diye anlatacağım size. Ne kadar da gururlandı bana altın yaptı diyorlar.
Dur dur dur. Getir bakalım ölçü alalım. Ha.
Şuradan.
Şimdi şok olacaksınız. Durun. Abone de diyeyim size de kapatayım. Çok uzun etmeyelim videoyu.
Ha. Ama çıkarmak yok.
Ha. Ha takacağım bunu.
Tabii.
Ben taksam kendi altınlarımı takarım.
Ha.
Darlanırım, patlayırım.
E, tarlanırım, patlarım ya. Orada sana kaç kra, e, abi, ne ağır ya, kilo ya, bir kilo ya.
İçi de boş altın. on dört ayar mı?
Yalan ya, yalan. yirmi, yirmi sekiz ayar.
yirmi sekiz ayar var mı?
Aha. Ben icat ettim.
Uy dar oldu. Bu hiç Hasan'ın altınlarına benzemiyordu.
Hı, ter.
<laughs>
Bunda bir anormallik var.
Tamam dur. Dur.
Neyse.
Ama az göründü. Hiç de takmam yoksa. Bu tabii ki altın değil. Bu yerden çıkarabilirim bir şey oldu bak.
Ya be alıyoruz. Ne biçim bir şey aldın diyor. Almayırız. He. Bu ne ya?
Bunlar canlar ayakkabılarım. Belki de beğenmiyorsunuz ama ben sevdim. Bir de yüzde elli indirimdeydiler. on euroya geldi bunlar. Bunlar şöyle az versem ya da bunlar yok. Ha bunlar da ver bak.
Dur vereceğim vereceğim artık.
Vermez.
Takayım.
Buyurun.
Dökülmesin de diye yapıyorum ha.
E tökülse ne olur, çöpe atacağım bunu.
Atma.
Bu canlar bu ayakkabının böyle üzerindeydi şu şekilde. Şöyle. Ha böyle olur mu hiç? Dedim Erdoğan'a oradaki Dayışman'dan aldım bunları. Dedim Erdoğan ha bunlar ha bundan sence çıkar mı? Dedi çıkar. İz kalır mı? Kalmaz dedi. Hiç kalmadı yani. Gerçekten kalmadı. Çıkay bunlar dedi. Ben çıkarırım bunları istersen. O zaman alayım dedim. Şöyleydiler normalde. Şu şekilde. Ha böyle üzerindeydiler işte. Bunları çıkarttım. Aha bir çift ayakkabı. Ha böyle de ne kadar büyük görünüyor değil mi? Gemi gibi. otuz altı numara. Ama şeyleri büyük. Kalıpları büyük. Aslında ben otuz yedi giyinirim. Bak bunun otuz altısı bile büyük oldu bay yani. Ha böyle bir çift ayakkabı. on lira. on euroya geldi. Zeynep'e internetten sipariş verdik. Zeynep'in şeysini aldın mı oradan kağıtını?
Ne kağıtı?
Gidecek ki tatile.
He gördüm.
üç yüz euro mu? iki yüz elli euro mu?
Evet zamanı var, onu, onu da bekleme odasına alalım.
Dedim kızım gitme dedim ona senin tatile dedim. Ben senden ayrılamam annen kurban olsun. Ben beş gün ne yapacağım sensiz? Anne ben gideceğim. Efe'ye dedim oğlum bana sen gitme dedim buna. Efe de gidecek, Zeynep de gidecek. Üçüncü ayda Allah nasip ederse. Efe gidecek de şeye.
Avusturya.
Avusturya'ya gidecek. Avusturya'daki takipçilerime de selam olsun. Efe'cimi de görürse o zaman benden selam söylersiniz uşacığım.
<laughs>
Ama çok üzülüyorum buna şey. Hep büyük otobüslerle gidecekler.
Avusturya, Avusturya mı Avustralya mı?
Avustur Avusturya burada. Dur.
Avusturya. altı yedi saat.
Avustralya'ya uçakla anca giderler. O,
altı saatmiş ama orası da.
he?
altı saat.
Otobüsten altı saat.
Anne dedi, öğretmenimiz dedi ki dedi altı yedi saat sürebilir. Bir de
Oradan bir, oradan bir uçak kapat da yollanlar uçaklayın ya.
o kadar kapasitem yok ki uçak daha kapatamıyorum dur.
<laughs>
İleride belki. Anne dedi altı yedi saat dedi sürebilir dedi benim gideceğim yer dedi. Bir de vardıkları noktadan tepeye çıkacaklar. Kayak yapma merkezlerine çıkacaklar. Dağ, dağın eteklerine. Orada kalacaklar. Aynı kamp gibi. Bir hafta Efe kalacak. Ya dört ya beş gün Zeynep kalacak. Maliyetleri de çok fazla. Efe'ninkinin hatta çok fazla teyzeleri. Ama maliyetini de boş ver. Ben hiç yollamak istemedim bunları. Ee, ne olur olmaz diye. Tabi telefondan arayamayasın. Ancak onlar seni bir sorun olduğu zaman araylar. Ulaşma imkanımız da yok. Allah'tan hayırlısı. Dur bakalım ne yaparız.
Heh, tamam anlaşıldı.
Bilmiyorum.
Sen bana mikrofonu geçirdin.
Mikrofonu geçirdin ne?
Mikrop, mikrop.
Niye?
Burnum akmaya başladı.
Ben sana akşam demedim mi ki Erdoğan boşuna hiç kendini yorma. Sen de benden aynı grip olacaksın. İyi oldu, iyi. Oldu mu grip?
Ha oldum ha olacağım. Hable tespih sallayayım.
İyi iyi. Hiç sevmem o hareketi. Sakın yapma Erdoğan lütfen.
Tespih değil bu ya.
Olsun.
Altı sallıyorum.
Sevmiyorum onu ben yap.
yirmi sekiz ayar. Var mı böylesi? Yaz.
Sen, sen hasta oluyorsun.
Başlık olarak yaz. Benim kocam bana yirmi dört ayar altın aldı.
E demin yirmi sekiz idi.
Avle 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 avle. Ya yirmi sekiz yazarsan inanmazlar.
Tamam yazacağım. Söz ulan.
Başlığım yirmi dört al.
Bak o zaman nasıl izlenir ama.
Ye-
Kız Erdoğan koşun Erdoğan almış Filize koca aldı gördün mü? Ben de sana YouTube açalım demedim mi? <laughs> Gördün mü gene altın aldığını gördün mü?
Kocamın aldığı yirmi dört ayar altın yaz. Sonra açıklamasını ben yapacağım sana şu esnada.
<laughs> Kapatıyorum. Erdoğan senin çalan yok. Erdoğan hasta oluyor. Belli artık.
Anlaşıldı, anlaşıldı durgunluğum. Ben bak yüzüm gözüm kızardı.
E demin bir şey unuttuydun diye durgunlaştın. Şimdi hastalığa mı bağlarsın?
Demek ki hastalıktanmış. Bir şey var. Gitse git git. Git banyoya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
yirmi dört ayar altınım.
<laughs> Yapma öyle. Hadi kapatalım.
Nasıl kapatıyoruz ya?
Ula etme, ayıptır ayıp.
Racon çekiyorum sana.
<laughs> Kapıdan değil gay bana ya. Ne var hesabın? Kar mı çarptı seni Erdoğan?
Kar olsa
E var ya.
ne oldu?
Canlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün de buradan çok gülmeli bir video geldi size. Altınlarımızdan geldik yengem. <laughs>
Ölmek yok, dönmek yok. Bak alıyor elimden atıyor ya. Altınım bu benim ya.
Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.